Çık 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 çık.
Vay vay, olaya gel.
<laughs>
<laughs> Vallahi yani adamı ikna edene kadar olayı Kurtlar Vadisi'ne bağladık ha. Silahlar kafalara dayadık, orman karanlık, hiçbir yeri bilmiyoruz ama sonunda biz kazandık. Bir milyonu topladık, kaptanı kurtarıyoruz. Doğan kardeşim.
Abi.
Bu da senin payın.
Abi eyvallah ya. Vay be. Gördünüz mü bak, bir geldim, altın vuruşu koyduk. <laughs>
Abi yalnız bu vay çok pis bir herif ya. Bizi böyle takip etmeye falan başlamaz değil mi?
O bizi rüyasında bile göremez, rahat ol sen.
Bir de Ada diye biri var tabii hayatımızda.
Ya bakmayın, o kız da günahsız yani, hiçbir şeyden haberi yok.
Karlos, nasıl oldun babacığım?
Bugün daha yıkandı abisi. Sabah biraz yürüdük.
İyiyim abi, iyiyim, iyiyim. Parayı bulmuşuz ya, nasıl iyi olmayayım?
Ah be Karlos. Ah be, ne güzel bir insansın sen ya. Babamı kurtarmak için neler yaptın öyle sen kuzum. Ya sana bir şey olsa biz ne yapardık?
Yok ya, bana ne olacak kızım? Ben neler yedim, neler içtim. Bak hala buradayım. Sokak köpeği bünyesi var bende, sokak köpeği.
Beneğimiz var. Kando abisi, Vahide abimizden hediye ama onu da geçireceğiz.
Geçireceğiz mi? Şimdi sen bana hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde ve kötü günde mi gibi mi demek istiyorsun?
Sen bana şu anda belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak mı konuşuyorsun?
Evet, oraya dayanarak konuşuyorum.
Oha! Ben hayatımda bu kadar seri bir cilveleşme şekli görmedim ya.
Hadi hadi cıvımayın, daha tezgah tam bitmedi.
O zaman tezgahımızın başarıyla sonuçlanmasını...
Ya, Ferdi, paraya gel.
Gelsin be! Oho, ağlamak yok yalnız.
Kız, ne oldu gel.
Gel, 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 gel. Oy.
Derya, hadi avukatı ara, kaptanı müjdeye vermeye gideceğiz.
Tamam abi.
Hadi oğlum, sen de bardakları getir.
Getireyim abicim, hemen getireyim.
Kuzen, alırım bir bardak.
Almaz mısın ya? İlaç gibi gelir sana şimdi o var ya.
Alo Halit Bey, merhaba. Ee, babamın tutuksuz yargılanması için gereken parayı toparladım ben. Ha ha, bir milyon, evet. Siz gereken işlemlere başlayabilirsiniz hemen. Tamam. Ee, Halit Bey bir şey soracağım. Şimdi ben parayı yatırdığımda babam kısa bir süre sonra çıkacak değil mi? E, yani evet biliyorum da ne bileyim hani... Tamam, tamam çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ne diyor?
Tamam diyor.
Niye ağlıyorsun o zaman? Ben sana demedim mi ağlamak yok diye?
Derya, avukattan bir haber var mı?
Geliyorum abi.
Ee, abi, ah, dur bardak bardak. Bardak alıyorum sen git.
Ulan iki tane elini kolunu sallaya sallaya hayatımıza giriyor. Paramızı alıyor, bizi köşeye sıkıştırıyor, korkutuyor ve biz yapamıyoruz. Bana Vahit şantaj yapıyorlar.
Bunu bizden biri gammazlamış olamaz efendim.
Ulan hıyar! Adamlar depoya sızmışlar. Her şeyi kaydetmişler. Ava gittiğim yer dahil her biliyorlar. Bunu bizden biri gambazlamış olamaz. Benim canımı sıkmayın, hepinizi gebertirim.
Vahit Bey, özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum. Sizin hayatınızı en az bizim kadar iyi bilen biri daha var.
Sen bir gel bakayım buraya. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan? Kimden bahsediyorsun sen? Adadan mı?
Hayır, yanlış anladınız. Barış Sancak, sizin eski C E O'nuz.
Suçu başkasının üstüne atma. Barış senelerdir içeride.
İsterseniz cezaevine gidip bir konuşalım.
İyi, gidin ne diyorsanız yiyin. O adamları bana bulacaksınız, tamam mı?
Emredersiniz.
Boş.
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi benim yolum belli. Ben başımı öne eğip ufak ufak Aynen babacığım.
yürürüm diyorsun.
Biz de Yaren'le yürürüz o zaman.
Abi nereye yürüyoruz ya? Bitti mi abi Nevizadecilik? Ben yemin ediyorum çok özleyeceğim ya mahalleyi.
Ya hakikaten ya. Ama böyle ileride tatlı tatlı anlatacağımız çok güzel bir hikayemiz oldu bence.
Belki de hikayemiz daha yeni başlıyordur. Hem hepiniz dalga geçiyordunuz. Yok böyle mahalle mi olur, yok polis, yok molis.
Hastalığın verdiği özgüvenle söylüyorum. Başta da siz Sayın Kandemir Nevizade Bey.
<laughs> Lan öyle bir mahalle bulmuşsunuz ki bir atom bombası patlamadı lan.
<laughs> Vallahi ben onu bir şey bilmem. Ne demiş Dodo? İskandinav yolları taştan. Aynen öyle, aynen. <laughs> Kandemir Bey siz yine çok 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 mu eğlenmeye devam ediyorsunuz?
Mahalleye Mehter Marşı'yla geldik. İzmir Marşı'yla gideceğiz. <laughs> Beyler, büyük tüyme planımız başlıyor. Ha? Tamam mı?
Abicim sen mahalle diyorsun da o kadar kolay değil yani. Şimdi bunun Şehriban'ı var, Hayatisi var, Servet abisi var, ne bileyim Maşuka al abi. Kando abi ne yapacak bu kız sensiz?
Ben diyorum ki acaba Kandemir abi, senin bıyıklardan bir tutam kesip Maşuka'ya mı bıraksak sevaptır. <laughs> Hastayım, hastayım.
Hastasın diye bir şey demiyorum. Gel, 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 gel.
Ay.
Kız yürüsene.
Yenge, öldürdün beni ya. Sabahın köründe götürdün beni pazara.
Sen Almanya'da pazar mı gördün? Erken gideceksin ki sebzenin meyvenin tazesini seçeceksin. Benim yemekler niye güzel oluyor? Sebzeleri elimle seçiyorum da ondan. Aa.
He, pazarcılar kovdu bizi bir kere. Eline vurdular seçme diye.
Aman çok biliyor onlar. Ha, geliyor mahallenin büyük lafçısı.
Kız Şehriban.
Canım.
Ceyhun'la Derya'yı sözlüyormuşsun.
Eh nasipse isteyeceğiz bakalım.
Evet isteyeceğiz böyle. Ondan sonra böyle dört yüz beş yüz, dört yüz beş yüz.
Nevizadelerden kız alıyorsun. Az değilsin Şehriban.
Az değilim tabii. Ben de aslan gibi oğlum veriyorum. Ne olmuş? Aha.
Aha.
Ay Allah'ın çatla meymenetsiz. Ay çok pis bu vallahi. Ah ahiretliyim. Oh
canım. Ah anacığım be. E Derya'yı istiyormuşsunuz. Niye bana hiçbir şey demedin kız?
Ay Fatma vallahi arayacaktım da benim iki ayağım bir pabuçta. Ne yaptığımı şaşırdım. Gel çay koyalım, oturalım, konuşalım.
Yok anacığım pazara gidiyorum. Dolapta ağız açacak bir lokma bir şey kalmamış.
Kalmaz tabii Fatma. Duruyor mu senin şu ağzın? Sana dolap mı dayanır, pazar mı dayanır? Sen geçen bir çuval patates almadın mı? Bitirdin hepsini. Hadi git git yap alışverişini. Akşam olmadan bak önler çok pahalı, arkalara kadar yürü.
Şehriban, ben her gördüğümü söylerim artık Ceyhun unutla beni.
Söyle söyle hadi.
Hadi Allah tamamını versin.
Hadi.
Yenge.
Ha.
Yenge.
Ne?
Salatalıklardan maske yapalım mı?
Turşu kuracağım ben onlarla.
Bir tane alabilir miyim?
Hayır.
İki tane alayım.
Allah kahretmesin. Gel aç kapıyı, benim kanadım koptu.
Hayati! Hayati! Hayati kime diyorum sana, aç şu kapıyı!
Vallahi Cemileciğim deniyorum deniyorum açılmıyor, bozuldu herhalde. Bilmiyorum ki, bir de şu kartlarla deneyeyim bakayım, dur. Dur bakayım nasıl açılacak.
Hayati aç şu kapıyı!
Tamam bekle bekle dur. Bu da olmaz. Bu da hiç olmaz. Bu boştur zaten. Dur dur karıcığım bak bu tekniği de çözmem lazım. Dur.
Baba ne yapıyorsun gene ya?
Ne yapacağım oğlum? Çalışıyorum, maharetlerimi geliştiriyorum. Kandemir, Kandemir. Senin ofisine de işte böyle kartla çıkırt çıkırt diye gireceğim. Dur bakalım. <laughs> Çıkırt, çıkırt.
Açamadın ki.
Ya oğlum şapşal şapşal konuşma, beni deli ediyorsun. Allah Allah ya, on bir ay ananın karnında durdun, yedi yaşına kadar bıkmadın, ananı emdin. Gene gelişmedi senin o beyinciğin ya. Allah Allah. Bütün ultrasonlara seni soktum, hiçbirinde o beyinciğini senin bir türlü göremediler. Doktorlara da bir şey diyemiyorsun ki, tıp diyorlar, susuyorsun. E ne yapacaksın, tıp deyince de susulur yani, değil mi?
Hayati kime diyorum sana, aç şu kapıyı!
Ya açıyorum Cemile, işte açmaya çalışıyorum ama olmayan aşkımızın ham meyvesi geldi. Konsantrasyonumu bozuyor burada.
Hayati ben duramıyorum burada, aç şu kapıyı!
Ya sen hani högöröfobin vardı senin, dışarı çıkmaktan korkuyordun. Şimdi içeride mi kalamıyorsun Allah aşkına ya?
Hayati. Vurma, vurma öyle kürek gibi ellerinden kapıya. Vallahi bak kilidini bozacaksın, iyice dilini bozacaksın ya. Zaten benden kuvvetlisin, bir gün bana dalacaksın diye korkuyorum ha.
Hayati! Ay, Hayati sana bir şey diyeceğim. Bana bir şeyler oluyor. Vallahi ben fena oluyorum. Bayılıyorum galiba. Hayati!
Anne, baba ver hemen deliyim.
Dur, çık şuradan, çık. Oğlum olur mu öyle şey ya? Cemile, eğer bayıldıysan iki kere kapıya vur. Sen git hemen anahtarcı Mehmet'i çağır oğlum. Hemen anahtarcı Mehmet'i çağır. Bak, bütün teknikleri öğrendikten sonra kartla, maymuncukla her şeyleri halledeceğim. Ya ben ne kadar hin, ne kadar kurnaz bir adamım ya. Cemile, ben de sana bayılıyorum. Az bekle, geleceğim.
Ee baba, hallettin mi şu işi?
Ha tabii tabii hallettim. Bitti, bitti o iş.
Baba bak tamam diyorsun, hallettik diyorsun ama sanki böyle kafan karışık, canın sıkkın gibi geliyor bana. Bak eğer bir şey var da bana söylemiyorsan yani gerçekten bozuşuruz.
Yok be kızım, ne olacak ya? Benim senden gizlim saklı mı var? Şey gittim ya ben ava. O telefon gelince orada bir iş bağladım ben. Devlet işi. Ya devlet işi kızım işte biliyorsun ya.
E bana söyleseydin ben getirseydim.
Yok be kızım, senin programını zaten bozduk yeterince. Getirdi adamla hallettik, bitti gitti ya. Gel.
Vahit Bey, istediğiniz kişiye ulaştık.
Ee, tamam gö- görüşelim adamla sen şey yap. Ada kürek. Ne oldu kürek yarışı ne oldu senin?
Kürek iyiydi. Birinci olduk.
Birinci mi oldunuz?
Hı hı.
İşte bu ya. Tabii birinci olacak benim kızım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?